Kişiselleştirilmiş silüet oluşturabilmemiz için öncelikle Print'ten bir A üç sayfası açmamız gerekiyor. Çalışma alanı açmamız gerekiyor. Ben rezolasyonu yüzde elli yapıyorum birazcık daha rahat hareket edebilmek için. Eğer baskı alacaksam C M Y K Color olmasına dikkat ediyorum. Santimetre, milimetre buradaki ayarlar çok önemli değil. Dikey bir çalışma alanı oluşturacağım ve Create diyorum. Çalışma alanımı oluşturdum. Sizlere daha önceden verilmiş olan mankenlerimiz var bizim. Kapalı bacak beden zaten bir P S D dosyası olduğu için çift tıkladım, açıldı. Bunlar şu an halihazırda ikisi seçili olduğu için tutarak, sürükleyerek, sürükleme yöntemiyle kendi çalışma alanıma getirip bırakabilirim. Ya da bu alandayken kontrol C yaparım, ikisi seçili olduğu için. Sonra kendi çalışma alanıma gelirim, kontrol V yaparım. Şimdi burada beden ışık gölgem ve kapalı bacak bedenim var. Şuna artık ihtiyacım yok, kapatıyorum. Buna bir portre oluşturmak istiyorum. Halihazırda var olan bir portreyi kendi formuma döndürmek istiyorum. Burada benim daha önceden seçtiğim bir portrem vardı. Bunu istiyorsam sürükleyerek, istiyorsam File, Place and Embedded yöntemiyle çağırıyorum. Burada mankenimizi, portremizi oturtturuyoruz. Birazcık şu an büyük. O yüzden opasitesini küçült, düşürüp bakıyorum. Doğru düzgün yerleştirmeye özen gösteriyorum. Ve enter'ladım. Şimdi belirli düzenlemeler yapmam gerekiyor. Çünkü portre ile beden rengi birbirinden farklı. Bunun için şöyle şeyler yapacağım. Öncelikle bedenden, pardon, portreden bir renk seçmem gerekiyor. Kısa yolu I olan klavyede I tuşuna bastığınızda da Eyedropper aracınız açılmış oluyor. Sol tarafta da burada görüyorsunuz. Tıklıyorum, basılı tutuyorum yani. Şuralardan bir renk seçiyorum. Şimdi kapalı bacak bedene geldim. Magic Wand Tool'a tıkladım. Bir seçim oluşturdum. Şurada bakıyorum sadece port parmakları seçmemiş oluyor. Parmakları seçebilmek için çoklu seçimde olduğunuza dikkat ediyorsunuz. Tıkladım, tıkladım. Aynı şekilde hemen şu tarafa geliyorum. Tıkladım. Aşağı gideyim, kontrol edeyim seçmediği bir yer var mı diye. Hayır, yok. Şimdi kısa yolu Alt Backspace olan boyama yöntemiyle ben bunu boyadım. kontrol D ile de seçimden çıktım. Gölge kısımlarını boyamak istiyorum. Gölge kısımlarını boyamak için de yine i'ye basılı tutuyorum parmağımı. Şuradan bir pembe ton seçiyorum. Ve burada beden ışık gölge kısmına gelip bunun bu layer panelindeki dikdörtgen alanına mouse'umu getiriyorum. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve seçili hale getiriyorum. Yine Alt Backspace ile bunu boyadım. Şöyle uzaklaşıp bakıyorum. Tonlar iyi gibi görünüyor. Sadece bedeni bir tık daha açabilirim. Yine kapalı bacak bedene geliyorum. Tıklıyorum, seçim yaptım. Parmakları da yine aynı şekilde seçeyim. Birazcık daha rengini açacağım çünkü. Seçtim.
i'ye basılı tutuyorum. Şöyle bir renk alayım. Alt Backspace ile boyadım. Evet, bu daha iyi göründü. Şimdi kontürün rengini de istiyorsam değiştirebilirim tıklayarak. Örneğin hemen bedenden bir şöyle renk alayım. Alt Backspace yaparak böyle bir tona gel-, gelebilirim. Yani istiyorsam beden renk, kontür rengim de bu olabilir. Hatta devamını da yapayım. Sadece kontürlerin seçili olduğuna emin oluyorum. Burada göğüs kısmını seçerken problem çıkabilir. Bunu dikkat ederek seçmekte fayda var. Çok detaylı olmasına gerek yok oradaki seçimin. Zaten kıyafet giyildiği takdirde görünmüyor olacak. O yüzden şuraları seçtim ve yine Alt Backspace ile boyadım. Şimdi pardon, Kontrol D ile seçimden çıktım. Bir de mankenin portresinin etrafında da stroke olması gerekiyor. Çünkü bedende var. Aynı şeyi portrede de görmek isterim. Portreye geliyorum. İstersem F X'e tıklayıp buradan stroke diyorum. İstersem çift tıklayıp Layer Style panelime ulaşıp buradan stroke diyorum. Hangisini istersem. Burada önemli olan detay outside olması. üç santim şu an için uygun görünüyor. Buradan rengimi hemen kontrol ediyorum. Benimkiyle aynı olmasını istiyorum. Şu an için aynı. Ve okey dedim. Burada daha önceki yaptığımız seçimden kaynaklı problem oluşmuş. O yüzden böyle no-, şeyler, dışarı çıkışlar görünüyor. O yüzden kısa yolu E olan silgi aracıma tıklıyorum. Şu an akıllı nesne olduğu için beni uyaracak tıkladığım an çıkartayım mı diye. Okeyliyorum. Ve eğer böyle bir uyarı almazsam hemen onu da hatırlatmak isterim. Bunu mouse'umla sağ tıklayıp normalde şu an, e, Convert to Smart Object, yani akıllı nesne olması gerekirdi. Smart Object olması gerekirdi. Şu şekilde. Eğer öyle olsaydı ben buradan gelip onu Rasterize Layer yapardım. Şimdi şu alanları, opasitesi çok düşükmüş silgimin, o yüzden düzgün silmiyor. Şu alanları silerek bu çıkıntıları ortadan kaldırmak istiyorum. Daha düzgün bir seçim yapmış olsaydım bu şekilde görünmüyor olacaktı. Daha derli toplu görünüyor olacaktı. Bu kadarı yeterli. Şimdi mankenimi kişiselleştirmek istiyorum. Bana ait bir manken olsun istiyorum bunu. Şurada kulak beni rahatsız etti. Bunun için hemen yeni bir katman açıyorum ve brush'la müdahalelerde bulunacağım. Kısa yolu B. Klavyeden B'ye tıkladığımızda brush'a ulaşabiliyoruz. Böyle makyaj yapıyormuş gibi bir etkisi olsun. Bu gözü şu tarafa kopyalayacağım. Çünkü tekrar tekrar aynı şeyle uğraşmak istemiyorum. Geldim. İ'ye basılı tutarak kendime bir renk seçtim. Brush'ımı şöyle küçülteyim. Daha küçülteyim.
Şöyle boyayabilirim. Makyajlıymış gibi görünsün istiyorum. Beğenmediğim noktaları silerek toparlayabilirim. Birazcık daha koyu olsun. Yine i'ye bastım klavyede. Şu an opasitem düşük olduğu için çok sert hareketler yapmıyor fırçam. Opasiteyi arttırdığım an çok daha belirgin formlara gelmiş olacak. Mesela hemen şöyle arttıralım, yüzde yüz yapalım. Şöyle bir şey olabilir. Uzaktan bakayım. Şurası şöyle olursa belki daha istediğim gibi bir şey. Tam olmadı ama çok da sorun değil. Şuraları da bir sileyim. Hatta şurayı da sileyim, vazgeçtim. Brush'a tekrar geri geldim. Şöyle uzaktan bakayım. Brush'ımın opasitesini düşürürsem şuraları daha derli toplu hareket edecek. Sanki böyle bir eyeliner çekilmiş gibi olsun madem. Silgiyle şurayı yumuşatmak istiyorum. Bakıyorum. İyi, gayet yeterli. Bir, birazcık dudaklarına müdahale etmek istiyorum. Belki şöyle bir renk. Brush'a geldim. Çünkü kendine has bir dudak formu var. Birazcık büyüteceğim. Çok büyüdü. Ben galiba şu ağzın açık olma halinden çok memnun kalmadım. Ona alternatif bir şey yapmak istiyor gibiyim. Hemen damlacıkla küçülteyim. En azından onu bir şeymiş gibi, ağız açıklığı değilmiş de kontürmüş gibi görmek istiyorum. Şurası çok açık şey olmuş, dışarı taşmış. Şu formda bir şey. Birazcık da opasitesini düşüreyim. Brush'tayım şu an.
Şuradan şuna tıklayarak da açayım çünkü dışarı doğru çok koyu oldu. Tamam. Böyle bir şey olabilir. Çok sorun değil. Şuna tekrar geldim. Çünkü şuradaki koyulukla dengelesem güzel olacak gibi görünüyor. Beğenmedim son yaptıklarımı. Gerekiyorsa hadi şurada birazcık da böyle beni gibi bir şey olsun. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Çil gibi şeyler yapabiliriz. Ama şimdi onunla uğraşmayalım. Ya da vazgeçtim. Bir iki tane şöyle şöyle şöyle. Çizgi değil tabii ki. Fazla oldu. Bunu kopyalasak daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Hemen Rectangle Marquee Tool'uma geldim. Şuradayım. Ctrl J yaptım. Şimdi yakalayamayacağımız için Ctrl T yapıyorum ve aynı şekilde şuraya taşıdım. Böyle bir şey olabilir. Şimdi burada dudak kısmını almayacağım. Sadece göz kısmını alacağım. Layer birdeyim. Yine Rectangle Marquee Tool'dayım. Şu alanı seçili hale getirdim. Ctrl J dedim. Bunu buraya sürükledim. Ctrl T dedim. Mouse'uma sağ tıklayıp Flip Horizontal dedim ve diğer tarafa kopyalamış oldum. Burada gözlerin formu bayağı farklıymış galiba. O zaman şöyle de yapabilirim. Gözün kendisini de kopyalayabilirim. O yüzden şunu kapatayım bir dakika. Gözün kendisindeyim. Ctrl J dedim. Kontrol olduğu için bu şekilde geldi. Şuradan gözünü kapatırsak bir sıkıntı olmaz. Ctrl T dedim. Bu tarafa taşıdım. Mouse'umla sağ tıklayıp Flip Horizontal dedim. Ve bu noktada bunu buraya oturtturabilirim. Şimdi bu şekilde göründüğü için silgiyle toparlayacağım. Ama şunu açtığımız zaman en azından daha benzer görünecek diğer tarafla. Şimdi buradayım. Silgiye geldim. Kısa yolu E'ydi. Opasitesini düşürürsek daha yumuşak bir geçiş sağlar silerken.
Şöyle şu kulağın orayı da değiştireyim. Şöyle bir şey oldu. Bakıyorum. Alt tuşuna basıp uzaklaştım. Gayet iyi. Bu şekilde görünebilir. Sorun değil. Sanki şu biraz aşağıda kalmış gibi görünüyor. Klavyemle yön tuşlarıyla onu oturtturdum. Şimdi daha iyi gibi görünüyor. Aynen. Çok istersem şuradaki şeyleri arttırabilirim, azaltabilirim. Fark etmez. Bunu da hatta açısını değiştireyim. Ctrl T yaptım. Mouse'uma sağ tıkladım. Vertical dedim. Enter'ladım. İstiyorsam burnun oraya, bilmem nereye, her yere yerleştirebilirim. Ama bu benim halihazırdaki mankenim. Şimdi bu benim artık kendi mankenim olduğu için şurada portre, bu farklı alternatif şeyler çok görünsün istemiyorum. O yüzden Layer ikideyim şu an. Shift'e basılı tuttum. Portre copy'ye kadar geldim ve Ctrl E yaptım. Ctrl E yaptığım için birleştirmiş oldum. Merge'ledim yani. Artık mankenim hazır. Buna da portre diyorum. Bu noktadan sonra bunların üçünün içinde olduğu bir grup oluşturacağım. Üçünü seçili hale geldim. Mouse'uma sağ tıkladım. Group from layers dedim ve buna model diyorum. Artık üzerine kıyafet giydirebileceğim modelim hazır.